Şimdi dünyada eşi benzeri tarih, yani dünya tarihinde eşi benzeri olmamış bir soykırım izledik maalesef. Ve iki aydır da yaklaşık olarak görüyoruz.
İzliyoruz, hala izliyoruz.
Hala da izliyoruz, evet. Yani izlemek istemiyoruz ama maalesef tükenmiyor dediğimiz gibi. Peki bu soykırımın durdurulabilmesi için bir de şimdi bu Orta Doğu yeniden dizayn projesi de varken, yani bunun da engellenebilmesi için e, Türkiye'ye yaklaşan bu tek, bu arada e, yani Türkiye'ye yaklaşan tehlikenin de önlenebilmesi için e, Türkiye'nin yapabileceği bir şey var mı diyeceğim ama şunu da eklemek istiyorum. Şunu biliyoruz ki e, Türkiye tek başına ne ekonomik olarak ne askeri olarak bunu tek başına durduracak bir güce sahip değil. Ama işte Filistin komşumuzken acaba İsrail'in bize komşu olması da söz konusuyken yani Türkiye'nin bu konuda neler yapabilir Türkiye? Onu da merak etmiyor değilim açıkçası. Yani.
Şimdi şöyle, çok net bir şekilde şunu söyleyeyim. Ne Türkiye'nin ne de başka devletlerin, Amerika Birleşik Devletleri dışında ve İsrail dışında bu soykırımı durdurabilecek tek başına ekonomik, siyasi ve askeri gücü yoktur. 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 Yani bu bir gerçektir. Amerika'nın getirdiği bu bölgeye iki tane uçak gemisi görev grubundaki bulunan gemilerdeki, bütün gemilerdeki füzeler, şunlar, bunlar, her şey dahil olmak üzere. Her şey dahil olmak üzere. Topladığınız zaman bu bölgede Türkiye, Suriye, Lübnan, Ürdün, e, Mısır, Libya silahlı kuvvetlerinin elindeki tahrip gücünü toplamından daha fazla ediyor. Sadece iki tane uçak gemisi görev grubuyla gelmesi dahil. Ve burada bu iki tane uçak gemisi görev grubunun sadece Gazze için geldiğini düşünmek gerçekten çok çok saflık olur diye düşünüyorum. En hafif tabiriyle öyle ifade edelim. Orta açıklamalar zaten Orta Doğu'yu yeniden dizayn etme, haritaların sınırlarının değiştirilmesi konusu, değiştirilmesi olduğunu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, Dışişleri Bakanı, Netanyahu falan hepsi söylediler. Gazze demiyorlar. Orta Doğu'ya yeni bir düzen getireceğiz diyorlar. Şimdi bu yeni düzene karşı en önemli engel Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren Sevr haritasını, Sevr haritasını çöpe atan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Atatürk'ün, Büyük Atatürk'ün liderliğinde yapılan milli mücadeleyle aslında Siyonizmin önüne en büyük set çekilmiştir. Sevr haritası çöpe atılmıştır. Milli mücadeleyle, Büyük Atatürk'ün liderliğinde yaptığımız büyük milli mücadeleyle Sevr haritası çöpe atılmış. Yani Siyonizmin o gün o güne dair planları çöpe atılmış.
Ve Misak-ı Milli ile buna bir set çekilmiştir. O günden bugüne Türkiye sürekli hedef olmuş. Yani Sevr haritasının da yer alan bu etnik grup haritaları vardı. O etnik grup haritalarının Türkiye'yi parçalayıp işte bir tarafta Kürdistan, bir tarafta Ermenistan, bir tarafta bilmem ne İstan, bilmem ne falan filan böyle şeyler kurulup e, Türkiye'nin parçalanması, dolayısıyla İsrail'e dolaylı olarak bağlanması konusu söz konusuyken bunu bütün bir yüz yıl boyunca yüz yıl boyunca denediler. yüz yıl boyunca denediler. Ama başaramadılar. En son on beş Temmuz iki bin on altıda denendi.
Evet.
Şimdi o zaman Türkiye, Türkiye bunun karşısında çok net bir duruş sergilemeli. İç cephede birlik olmalı. Bunu söyleyelim. İkincisi dışta, dışta, dış politikada tek yumruk olmalı. Eskiden olduğu gibi Türk askerinin postalı sınırı geçtiği andan itibaren tartışmalar biter ve herkes iktidarıyla, muhalefetiyle Türk askerinin arkasında dururdu. Ama maalesef bir takım kırılmalar yaşadığını görüyorum. Aman ha. Şimdi Suriye'deki askeri varlığımızın bırakın çekilmesini, Suriye'deki askeri varlığımız takviye edilmeli, arttırılmalı ve tahkim edilmelidir. Çok ciddi şekilde bu Suriye'deki askeri varlığımız Siyonizmin önündeki en önemli güç haline gelmiştir. Keşke Suriye'de iç savaş çıkartılmasaydı. Keşke Türkiye'de buna birazcık alet olmasaydı. Biz bu duruma gelmeseydik de biz orada asker bulundurmak zorunda kalmasaydık. Ama artık gelinen nokta budur. Ve Suriye parçalanmıştır. Siyonistler, İsrail vekalet savaşları, vekalet güçleriyle bu P K K, Y P G ile sınırımıza dayanmıştır. Aşağıdan Suriye'den işgallerle İsrail yukarıya çıkmaya çalışmakta. Bu Deir Zor'dan da güneye İsrail'e doğru yaklaşmaya çalışan, bundan iki, iki buçuk ay, üç ay önce başlayan bir P K K, Y P G terörist faaliyetleri vardır. Bunlar birleştiği an İsrail Türkiye'ye dolaylı olarak komşu olur. Bunu, bunu bir kere bu, bu, bunu görmek lazımdır. Bunun karşısındaki tek güç de, tek güç de Türkiye'nin askeri varlığıdır Suriye'de sınır ötesinde.
Evet.
O nedenle, o nedenle bunun herkesin kafasına sokması lazım. Efendim Suriye'de şöyle olsun, böyle olsun, toprak bütünlüğü. Kardeşim bunlar artık bitti. Suriye parçalandı. Suriye parçalandı.
Suriye'yi Rusya, Amerika, İsrail, İran birlikte parçaladılar. Bunu görün. Rusya Suriye'de uçak hava sahasını İsrail ve Amerikan uçaklarına tamamen açıyor. Türkiye'nin Türkiye'nin bir sineğinin girmesine müsaade etmeyen Rusya. Ve Golan Tepelerine Golan Tepelerine İsrail istedi diye İran buraya kadar yaklaşmasın. Bak hesaplar bozuluyor. Paylaşım bizim e, daha önce yaptığımız anlaşma bozuluyor. Sen gel buraya dediği için beş gün önce Golan Tepelerine Rusya İsrail'in talebi doğrultusunda bayrak dikmiştir. Rus bayrağı dikmiştir. Suriye toprağına. İşgalci güç durumundadır şu anda Suriye'de. Rusya'da, Amerika'da, İran'da. Bunu görmek lazım. Türkiye'nin oradan asker çekmesini isteyen güçler Rusya'dır, Amerika'dır, İran'dır, İsrail'dir. P K K, Y P G'dir. O nedenle, o nedenle Türkiye'nin burada askeri varlığını çok ciddi şekilde tutması lazımdır. Mümkünse o şeridi tamamen kapatmalı, Münbiç'e girmelidir Türkiye. Taarruzda ön almalıdır. Taarruzda ön almalıdır. Hava harekatı, bakın hava harekatı düzenleyeceğiz demesine rağmen Sayın Cumhurbaşkanı yedi Ekim'de, yedi Ekim'den bugüne bir tane hava harekatı uçaklarımız Suriye'ye girememiştir. Niye? Amerika ve Amerika ve Rusya sokmuyor çünkü. Bizim SİHA'mızı düşürdüler. Değil mi?
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Türkiye'yi Amerika'nın milli güvenliğine olağanüstü ve olağan dışı bir tehdit olarak niteledi. Milli güvenliğine ve dış politikasına. Daha ne desin? Sözde değil, yazıyla niteledi. Daha Türkiye hedefte değil diyenler bunları görmüyorlar mı acaba? Rojava'dan, Rojava denilen o sözde Batı Kürdistan dedikleri yerden harita yayınladılar. Büyük Kürdistan diye. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümünde ve başkenti başkenti Diyarbakır olarak gösterdiler. Daha ne desinler? Bunun destekçisi Amerika Birleşik Devletleri. bir Ekim'de meclisin açıldığı günde meclisin hemen karşısında Suriye'den iz bırakarak gelen artık hedefimiz sensin, P K K eşittir Y P G şapkayı çıkarttık diyen Amerika Birleşik Devletleri desteklediği P K K, Y P G gelip İçişleri Bakanlığı'nda eylem yapmaya kalktı. Daha ne desin? Şimdi bunu durdurabilecek tek güç var. Ekonomik güç. O da Arap Ligi ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nın zengin, petrol zengini ve doğalgaz zengini devletleri. Vanayı hemen kapatmalılar. Gemilere yüklemeyi durdurmalılar.
Petrol ve doğalgaz için ne boru hatlarından ne de gemilerden yükleme yapmamalılar. Üç gün içerisinde Batı dünyası ekonomik olarak felç olur. Felç olur. Ve masaya otururlar. Masaya oturur. Diyeceksiniz ki ya oturmazlar. Yok, otururlar. Çünkü en fazla üç ila beş gün.
Hayır.
üç ila beş gün.
Onu demeyeceğim. Neden böyle bir risk varsa oturmuyorlar o zaman? Yani neden bana kapanmıyor bir an önce?
Kapanmıyor. Neden? Çünkü Türkiye bu teklifi getirdi. Ben çok ısrar etmiştim. yedi Ekim'de bu teklifleri getirmiştim. Türkiye en son acil olarak toplantıya çağırdı Arap Ligi ile İslam İşbirliği Teşkilatı üyelerini ve bugünden de çağırdı. <clears throat> Bir hava sahasını kapatın dedi. Suriye hava sahasını kapatılması. Ve kendi hava sahalarınızı da kapatın İsrail ve İsrail ve onu destekleyen devletlere. Bir de petrolü, doğalgazı kesin dedi. Kim karşı çıktı biliyor musunuz? Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Fas.
Maalesef.
Şimdi Suriye, ben buradan sesleniyorum.
Evet.
Filistin'e destek mitinglerini bir kenara bırakın artık. Çünkü bunda bir sonuç alamıyorsunuz. İsrail'i telim mitinglerini de bir kenara bırakın. Çünkü bunda sonuç alamıyorsunuz. Bu esmer Britanyalıları İsrail'e ve İsrail'i destekleyenlere ambargo uygulamayacağız diyen esmer Britanyalı devletlere protesto için onların büyükelçilikleri önünde toplanın. Onları, onları zorlayın. Onları zorlayın. Onların önünde protesto mitingleri yapın. Dünyanın her tarafında. Dünyanın her tarafında. Ancak böyle olur. Türkiye'nin önünde büyük de bir fırsat vardır. Bu şapkalar düştükçe İran'ın şapkası düşüyor. İsrail'le birlikte hareket ettiği ortaya çıkıyor. Rusya'nın şapkası düşüyor. Amerika ve İsrail'le beraber hareket ettiği ortaya çıkıyor. Bu esmer Britanyalı dediğimiz Müslüman devletlerin, Arap devletlerin başındaki yönetimlerin şapkası düşüyor. Filistin yönetiminin şapkası düşüyor. Tek samimi olarak Filistin'deki soykırımı durdurmak için çaba sarf eden devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti yönetimlerin değil ama bu coğrafyada, bu İslam coğrafyasında, mazlumların ve mağdurların coğrafyasında halkların lideri olabilme şansını yakalamıştır. Türkiye bunların ipliğini pazara çıkartmalıdır. Açıkça da söylemelidir. Söylemekten çekiniyor. Şimdi bu arada Gazze'nin kuzeyi değil, tümünün, tümünün hedef olduğunu da söyleyelim. Güneye inin diyor. Güneye niye inin diyor? Oradan Mısır'a, Sina çölüne göndermek için indirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü kuzeyde sevk edeceği bir yer yok. Bu tarafa güneye inin diyor. Güneye inin ve orayı boşaltın diyor Filistinlilere. Filistin, bu bir Siyonist plandır. Filistinlilerin Gazze'yi boşaltması planıdır. Bugün has, ağır hasta ve yaralılar dışında Filistinleri tahliye eden, tahliye, tahliyesini tahliye eden ve onları ülkelerine getiren devletler varsa bilin ki bu Siyonist plana hizmet ediyor.
Evet.
İsrail Filistinlerden arınmış, Filistinlerden arınmış bir Gazze istemektedir. Filistinleri tahliye eden devletler has, ağır hasta ve yaralılar dışındakileri tahliye eden devletler, çocuktu, gençti, bilmem neydi değil. Bu çocuklar filan, aileler tahliye edilmez. Ağır hasta, tedaviye muhtaç ağır hasta ve yaralılar dışında, ağır yaralılar dışındakileri tahliye eden devletler varsa bilin ki Siyonist plana hizmet ediyordur. Gazze'nin, Gazze
Yani ölmüş kişilerden mi bahsediyorsunuz? Ölen kişilerin tahliyesi.
nasıl? Hayır, hayır, ben şundan bahsediyorum. Bazı devletler var ki şimdi İsrail Filistinlerin Gazze'yi boşaltmasını istiyor. Gazze'de Filistin'i istemiyor artık.
Evet, tamam.
İstemiyor.
Evet.
Filistin'i boşaltmasını istiyor. Filistinlerin boşaltmasını istiyor. Çünkü toprağı, toprağı alacak orada. İhtiyacı var.
Hı hı.
O zaman bu Siyonist planın önündeki en önemli engel Gazze'deki Filistinlilerdir.
Tamam, şimdi oldu.
Gazze'deki Filistin, Gazze'deki Filistin nüfusunun varlığı bu Siyonist planın önündeki en önemli engeldir.
Evet.
O nüfusun boşaltılması İsrail planına hizmettir. Siyonist plana hizmettir. O nedenle biz savaştan kurtarıyoruz, insanların canlarını kurtarıyoruz diye Filistinleri ülkelerine getiren devlet yönetimleri varsa bilin ki o Siyonist plana hizmet ediyordur. <coughs> Sakın Türkiye Filistinlerin tahliyesine bu dediğim ağır yaralı ve ağır hastalar dışındakilerin dışındaki Filistin'in tahliyesine sakın ön ayak olmasın. İsrail'e hizmettir bu. Ey Türk milleti, ey Türk milleti uyan.
Evet.
Eğer bir gün oraya Filistinliler getirilirse, Filistinliler getirilirse, Filistinliler getirilmeye başlanırsa, orayı tahliye ediyoruz, burada bir insanlık dramı var maskesi altında getirilmeye başlanırsa, bilin ki İsrail'le anlaşılmış ve İsrail planına, Siyonist plana hizmet ediliyordur.
Evet.
Benim söyleyeceğim budur. Ben siyasetle ve ticaretle ilgilenmediğim için kitabın ortasından konuşurum. Doğrusu da budur.
Evet. Yani şu an bölgedeki son durum peki hocam? Yani ne durumda orası?
Son, son durum şöyle. Biliyorsunuz böyle ateşkes ilan edildiğinde beni takip edenler bilir. Bu ateşkes sadece İsrail'in tekrar saldırılar, rehinelerin bir kısmını alıp kendi rehinelerini kurtarıp tekrar devam etmek içindir. Etmesi içindir. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri de şöyle demiştir. Ya ateşkes ilan edin de rehineleri çıkartın. Aynen böyle söylemiştir. Sonra rehineleri kurtardıktan sonra istediğinizi yapın.
demiştir. Şimdi bütün mesele budur. Bütün mesele budur.
Evet.
E, ve e, İsrail'in e, bu tüneller, müneller falan, hani tüneller var, şunlar var falan. İsrail öyle bir devlet değil. Gayrı şeyde meskun mahallede muharebe, e, muharebe yani e, bir şehirde, bir yerleşim alanında nasıl savaş yapılır? Buna dikkat eden bir devlet değil. Çünkü sivil, sivil asker, işte yaşlı erkek falan ayırmaz onlar. Hayvan falan ayırmaz. Ve onlara bile acımadan herkesi öldüren ve yok eden bir devlet anlayışından bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu, bu, bu yönetim böyle bir yönetim maalesef. Ve onun için tüneller şöyleydi böyleydi. Ben başından beri söylemiştim. Tünellere gaz basar, su basar demiştim. <laughs> Şimdi çıktı. Şimdi yeni yeni sanki keşfedilmiş gibi. Ben yedi Ekim'de söyledim ya, bu meskun mahallede muharebe falan filan televizyonlara çıkıp söylüyorlar filan. İşte ya bu İsrail böyle bir şey değil. Kimyasal gaz basar, biyolojik gaz basar, bilemediğiniz deniz suyu basar dedim. Aynen şimdi plan çıktı ortaya, deniz suyu basar. Türkiye dikkat etsin dedim. Türkiye'de terör eylemleri başlatabilirler dedim. Bakın şimdi açıkça terör eylemi başlatma tehdidinde bulundular. Benim ilk konuşma, konuşmalarıma bakın yedi sekiz Ekim'de. Aynılarını ben bunların önceden söyledim. Neden? Çünkü benim arkamda bir düşünce kuruluşu var. Ben müneccim değilim. Ben düşünce kuruluşundaki verilerim, verilerimize göre konuşuyorum.
Hı hı.
Yani böyle çıkıp oraya buraya çıkıp o şekilde bu şekilde konuşmuyorum. O, onun için Allah Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ebediyen var etsin, güçlü kılsın. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ayağına da taş değdirmesin, her daim muzaffer kılsın. Çok teşekkür ediyorum.
Amin.